Hepiniz PLS'nin 8. bölümü yani hoş geldiniz. Şimdi maça gireceğiz. Finale doğru gidiyoruz. Final ne zaman olacak hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü oyunun yapımcısı ben değilim. Sesi açalım. Tamam. Bas bas bas. Sakin. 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 Bravo, helal. Sen git, sen git, sen git. Vinicius vur. Al. Var bir daha. Hayır, hayır, hayır. Yakalarım ki. Allah. Helal lan. Arda alamaz. Alamaz. Oğlum bu topu önünde lan. Top gerçekten önünde, onu nasıl alamıyorsun? Sakin. Tuttum. Arda da Arda. Arda git. Helal. Arda getirdi. Ya ona yediremedik. Ona yediremedik. Devam edelim. Devam edelim. Bas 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 bas. Hadi Anthony. Hadi Rüdiger. Helal helal git. Arda git. Arda git. Arda git. Arda Arda git Arda. Vur lan. Helal. Bu iş bu kadar. Yatırırlar. Devam edelim. Başlat başlat başlat. Vur lan Arda. Arda ikinci golünü atıyor ve 29. gole ulaşıyor. Devam edelim. Hadi bas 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 bas. Olmadı olmadı olmadı. Bir daha bir daha. Helal helal. İçeriği tut. İçeri. Oo, offside olmuyor. Olur. Offside bırakalım biraz adamları. Hayır lan. Helal.
Mbappe koş. Tamam, sakin. Yok, yok, Arda mı? Hayır lan. Lan, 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 lan. Of ya, Lucas'ın ya. Valencia. Yok. Bravo, bravo. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tamam. Şimdi. Sana ama oyunumda. Tamam. Devam edelim. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Öyle bir şey yok bana ne? Ver, ver topu. Ver, ver. Ay, yani. Ondan. Hayır. Aga Mbappe'yi asist kralı yapmamız gerekiyor ya. Mbappe gel. Gol kralı değil, asist kralı. Bravo. Bravo. Bir daha, bir daha. Mbappe gidebilir. Mbappe gidebilir. Değil. Oğlum Mbappe gidiyor da gol atar. Ay gol diyorum. Asist yapamıyor. Dur bas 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 bas. Hadi ya. Uy Arda. Arda sen nesin böyle? Hep yapıyor Arda ya. Vinicius bas. Vinicius baskı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum oğlum oğlum. Sakin sakin sakin. Alırsın onu Vinicius. Çok saçma fauller yapıyoruz ama.
At at, hayır. Uf, kurtulduk. Uy, Apu. Hayır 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 hayır. Arda sen gitsene. Uf ya. Ondan. Gel lan olsun. Hayır hayır hayır. Hayır. Helal helal. Oğlum oğlum. Uf, çok güzel döndürdü lan. Abi Mbappe ne oluyor Mbappe'ye ya? Ver Mbappe'ye. Mbappe çek. Mbappe bir daha. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Vurun lan. Artık şu Mbappe'nin asistlerini golünü çeviriyoruz ya. Ya biraz. Şey oğlum.
MediaMarkt'tan hediye iPhone kazanan siz olabilirsiniz. Tablet kazanan da
Hadi hadi hadi. Şuraya geçelim. Oğlum 52 puana ulaştık. Ne zaman olacak bu? Arda 31 gol atmış. Neyse buradan çık. Oha! 1, 2, 3, 4. 8 takım kalmış yani. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.